Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi yayınlarının çıkarmış olduğu 6. sınıf Define Matematik fasiküllerinden ikinci fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Sayfa 30'un çözümlerini birlikte inceleyeceğiz. Sonuç veya yorumları tartışma kısmımız var istatistik konumuzla ilgili. Bakalım ilk kavramımız bize ne diyor? Araştırmalarda yanlılık diye bir kavramımız var. Ne diyor bakalım? Uygun olmayan araştırma soruları. Bir araştırmada katılımcıların cevaplarını etkileyecek, yani onları aslında bir yere yönlendirmeye çalışacak ve onları yönlendirecek şekilde oluşturulmuş sorular uygun araştırma veya anket sorusu değildir. Neden? Çünkü biz zaten yönlendirecek şekilde sorarsak o zaman katılımcının kendi vermek istediği özgün cevabı belki de etkilemiş olacağız. Onun cevabını değiştirmiş olabiliriz. Bundan dolayı da yanlı araştırma soruları aslında bir araştırma sorusu olmaktan çıkıyor. Örneğimize bakalım mesela. Yanlı bir araştırma sorumuz var bakın. Daha lezzetli olan diye bir yönlendirme var bakın. Daha lezzetli olan ev yemekleri mi yoksa okul kantinindeki atıştırmalıklar mı daha çok tercih edilir? Şimdi böyle sorduğumuz zaman zaten katılımcıların çoğu daha lezzetli olan ev yemekleri diyecektir. Halbuki belki okul kantinindeki atıştırmalıkları da seven vardı ama biz böyle yönlendirdiğimiz için bu aslında bir araştırma sorusu olmaktan çıkıyor. Bunu nasıl yanlı olmaktan, yani taraflı olmaktan çıkarırız bakın. O da hemen yanında var. Ev yemekleri mi yoksa okul kantinindeki atıştırmalıklar mı daha çok tercih edilir şeklinde sorarsak aslında yanlı olmaktan çıkıyor. Peki bir örneğimiz daha var bakın. Yanlı araştırma sorumuz yine. Sizce bağımlılık oluşturan cep telefonları zararlı mıdır? Şimdi biz böyle sorarsak zaten bağımlılık demek, bir şeye bağımlılık demek zararlı bir şey yani genel olarak. Dolayısıyla zaten katılımcıların çoğu buna zararlı diyecektir. Ama biz bunu nasıl yanlı olmaktan çıkarırız bakın. Tabii ki o da burada var bakın. Sizce cep telefonları zararlı mıdır? İşte böyle sorduğumuz zaman o zaman kişinin kendi cevabını daha rahat almış olacağız. Dolayısıyla da gerçekten doğru bir araştırma yapmış olacağız diyebiliriz.
Peki hemen etkinliğimizi inceleyelim. Aşağıdaki araştırma sorularını inceleyiniz. Yanlı ya da yanlı değil seçeneklerinden uygun olanı işaretleyiniz demiş. Hemen bakalım birlikte. A'da ne diyor? Cumhuriyet Mahallesi'nde en sevilen evcil hayvan hangisidir diyor. Burada herhangi bir yönlendirme yok. Sadece mahalle sakinlerine gideceğiz ve diyeceğiz ki anket oluşturacak olursak bu araştırma sorusunda veri toplama aracı olarak en sevdiğiniz hayvan hangisidir? En sevdiğiniz evcil hayvan hangisidir diye soracağız. Onlar da kendi fikirlerini söyleyecekler. Dolayısıyla burada herhangi bir yönlendirme, herhangi bir yanlılık yok. Dolayısıyla yanlı değil. B'ye bakalım. 6. sınıfların en sevdiği ders hangisidir? Bu da yanlı olmayan bir araştırma sorusudur. Çünkü herhangi bir yönlendirme yapılmamıştır. Herhangi bir şeye bir övgü ya da bir şeye bir yergi, yani karalama yapılmamış. Yönlendirme yapılmadığı için bu da normal, güzel bir araştırma sorusudur. Peki C'ye bakalım. Okulumuzda sürekli geciken, bakın eleştirme var burada. Sürekli geciken ve kalabalık olan toplu taşıma araçlarını tercih eden kişi sayısı kaçtır? Böyle bir araştırma sorusu olmaz. Çünkü burada bir yönlendirme, aslında bir karalama da var bakın iki tane. Dolayısıyla bu yanlı araştırma sorusudur. Daha doğrusu araştırma sorusu değildir. Peki devam edelim. Daha eğlenceli olan, bu defa da bir övgü var bakın. Daha eğlenceli olan oyunlar mı yoksa ders çalışma mı daha çok tercih edilir? Şimdi böyle soracak olursak katılımcı daha eğlenceli olan oyunlar demeye doğru yönlendirilmiş oluyor. Dolayısıyla bu da yine yanlı bir araştırma sorusudur. Daha doğrusu araştırma sorusu olmaktan çıkar. Evet, bu sayfanın da çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.